Merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün saatte Granny 4 KZ'de devam ediyoruz. Arkadaşlar bilirsiniz ki dün kapı artı ambulans kaçışını hard modda yapmıştık son günde olsa. Bugün de tren artı ambulans kaçışı yapacağız. Lafı daha fazla uzatmadan video geçiyorum arkadaşlar, çünkü arkadaşlar canım sıkkın. Şimdi olayla bahsedeceğim arkadaşlar, bakın. Şimdi aslında arkadaşlar olay şöyle, ben bu benim ikinci deneyişim, yemin ediyorum. Yani yemin ederim bu arada ikinci deneyişim. Birinci deneyişim aslında arkadaşlar çok saçma oldu. Tam oyunu bitirecektim ya arkadaşlar. Ben ambulansı bulmuştum. Ama sonra o merdiven atmıştım o eşyayı işte. Slender'da Mammoth falan geldi o merdiven işte, biliyorsunuz. Oraya atmıştım ben onu. O da eşya bildiğiniz yok oldu. Eşya yoktu yani. Eşya yerinde yoktu yani hiçbir şekilde. Bildiğiniz yani oyun öyle bir çöp oldu yani. O el gitti yani. Güzelim maç gitti yani. Bildiğiniz aşağı yani o anahtar şeyde değildi. Merdiven attım, merdivende yoktu eşya. Yani ya kişi diyecekti ya he he bizi kandırma diyecekti de. 57 560 kodda. Kod burada bakın görmüş olduğunuz gibi çıkıyor benim dediğim gibi. Şaka gibi yani şu anda o eşya anahtar tam oyunu bitecekken kaybolmuş. Teşekkür ederiz Granny. 57 560'tı kodu unutmadım. Mastike çöp. Bunun mermisi otomatik oluyor muydu onu düşünüyorum da. <laughs> Of vay dede efsanesi oraya kadar geldim mi cidden? O kutunun sesini mi duydun sen? Kodu unutmadım, 57 560'tı abi, eğilirken bir de öldüm ya, eğilirken başlıyorum. İnanılmaz bir olay. Tam bu Alvey denen bir eşya bu da. Olmadı olmadı olmadı.
Tam Granny sakin ol ya.
Do you want to play hide and seek?
Aşağı dedi aşağı inebilir diye bekleyeceğim burada. Ya şaka bir Granny geri gidiyor. Lan git. Oğlum ne oluyor bu arada, olaylar tam. Şimdi aşağı kaçmaya çalışmayacağım. Şu anahtarı versene bana. Sürekli anahtarı da almayı unutuyorum dedi. Ben bu sefer unutmamaya çalışacağım. Dede hadi ya sen şu farklı olsun diye bu tarafa gitsene. Teşekkür ederim. O kadar çocuğun oraya gidin yani. Siz onu düşünün. Granny'yi de bir dakika böyle bir şekilde vurduk. 57560 kodunu da giyeceğim. Tamam aldık bu anahtarı. 57560. Bu arada çok konuşmuyorum diyenler için de yani ne diyeyim yani, o önceki elle takılıyor bu zaten kafam. Kontrol panki hemen al kaç.
Kontrol paneli aldık, ne kaldı? Remote kaldı. Remote handful da eksik. Dur şimdi bakın, olay şöyle. Handful eksik ya. Handful olduğu yerdeki remote çıkar. Blue key'in olduğu yerden de handful çıkar. Handful'ın olduğu açılan kapının olduğu yerde de şey çıkar. Remote çıkar, bu şekilde bitiririz. Çok Granny oyna oyna abi. Oyunu ezberledik.
Do you want to play hide and seek?
Aşağı burada hazır mermi de var. Biz niye bir tur buna daha vurmayalım ki? Hele ölmekten bıkmadım mı cidden? Ses yaptım ki Granny de gelsin. Hadi Granny. Abi bundan tam tersi hareket yapma da çok kötü ya. Bir aşağı inerken bir yukarı çıkıyor yani. Ya. Ne gıcık sıslandığına birinci günde olduğumuz için.
Kaçıncı gündeyiz?
Birinci günde olduğumuz için en azından şanslıyız. Keski de aşağıdan çıkacak bu da muhtemelen. Trenin elektriğini kesmek için çünkü. Sefke'ye çıktı tamam. Sefke'den de o keskinin bilmem nesi çıkar. Remote buradan çıktı lan. Tamam açalım, elimizde yük kalmasın bu.
Abi Slendrina ne gıcık diyecektim. Granny tam ters yönden geliyor. Tamam Granny, anladık. Sen takıntılısın bize.
See you.
Git git hadi git. Git buradan. Git buradan. Girme oraya. Daha aşağı şöyle bir taktik deneyeceğim. Hallediyoruz hemen. Buraya attım, SS yaptım. Oğlum bu Slendrina ne küçük ya. Dede de amma ha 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 diye gülüyor. Bir susmadı ya bu dede de. Tamam, Granny de buraya çağır zaten silah gidecek eninde sonunda. Tamam, bu kaçış en azından 10 dakikada falan bitti. Silah falan nerede almayın demeyi, zaten silah gidecek yani. Tamamdır. Uzunmuş. Yuh. Ben oynarken 30 saniyede bu arada abi, bu demek ki değişiyormuş alsa. Ne yapalım o zaman, şuraya bakalım yani. Şuradan bineyim ki çünkü görmesinler beni. Buradan binin bu arada, şuradan binmek yerine. Çünkü orası tehlikeli olur da. Hadi trenci buradan görebilir miyiz? Oha, ben buraya kadar gidebiliyormuşum. Hadi. Hadi abi. Treni gördük be. Bindim bindim, sakin olun. Hemen skipliyorum zaten, aşağı animasyon normal modda izledik. Yani bir daha izlemeye bence gerek yok. Şimdi iki karaktere uğraşacağız. Nosferatu ve anneli. Size aşağı bir taktik vereyim. Eğer o kapıyı açarsanız aşağı siz sıkıntıya girersiniz. Yani aşağı tavsiyem o kapıyı açmayın. Çünkü Granny'de de buraya da gelebilir. Ve altın Nosferatu ile sen de annesi aşağı denebilir. Hiç gerek yok yani o olayla. Handfield şeyde de Crowbar nerede? Ha, Crowbar da şeyde, tamam. Çek şunu hızlıca.
Tamam bu görsün. İyi oldu. Tamam iyi. İyi oldu, iyi iyi. Ben zaten aşağı inecektim proba almaya. Tamam gel bakayım kanki. Tamam güzel bir fake de attık ona. Güzel. Şu anda çok sıkıntı yapmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Yavaşlatamadı ki zaten.
See you.
Umursamam sıfır şu anda onu. Gelsin. Kanka lagım var, o nasıl tepki ya, çok geç verdi. İlk gördü sonra bir bağırdı. Abi ama hızlanmazsam ben bittim. İkisi de arkamdan geliyor şu an. İyi, Nosferatu da buraya geldi, iyi oldu. Arkadaşlar Slenderman da burada şu an Slenderman ailesi yası burada. Keşke aşağı Slenderman de olsaymış. Slenderman olsaymış kötü mü olurmuş cidden. İki de köyler ve yavaşça, o yüzden de peşim baktılar, gördünüz mü? Şu an tekeye taktık. Petlock'u da alacağım dededen. Hayır zaten Petlock'u aldım da ikinci şeyde o katta işte. Tamam bu en güçlü silah aldım şu an.
Bu geriye de şimdi sıkıntı falan olur. Lan gene vuramadı oğlum bu silahın. Ulan Granny'ler de yazık bakmaya çalışıyor. Şu merdiven basak olduğu için zaten kısa bir şekilde geçebiliyorum oradan. Tamamdı ya, bitti. Ya cidden o geçenki dün geçenki diyorum bir şey. Daha demek ki o maçı görseydiniz siz de böyle şaşırdınız resmen. Anahtarı merdiven attım, anahtar kayboldu. Bak şurada help yazıyor. <laughs> Yardım. Oha ya Nosferatu Bey. Hızınıza hayranım cidden. Aa, şu an ikisi de tam böyle gidiyor. Ben sizi bir silahla vurayım, siz donamışsınız çok belli. Müzikleri de öyle bir garip yapmışlar ki. Nosferatu'yu buradan vurdum. Tam sen de annesini vurdum. Çok iyi headshot bu arada.
Tamam, orada bastık. Security key'i aldım. Go hemen. İyi en azından ya, hard mod çok zorlamadı. Düşünsenize normal modda yapıyormuşum aslında hard mod. Ama aşağı şimdi buraya bu da şimdi hastaneye gitmem. İşte o aşağı inmem kısa sürebilir ama genellikle Extra'da yetişmeyecek. Çünkü Extra 30 saniye bayılıyorlar. Yani illa buraya silah falan lazım olacak. Tamam ya gençler, görüşürüz o zaman, bay bay. Bu arada kaç dakika? 19 dakika. Bayağı kısa oldu. Hani çok kısa değil de işte kısa oldu ya. Evet, tüm aile burada şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet. End. End. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu videoyu beğenmişsiniz. Videomun sonuna geldik. Diğer video artık arkadaşlar şimdi bakın Extreme gelimi. Bakın Dark var. Burada ne diyor? Enemies bayağı hızlı. Silahlarına bayağı tehlikeli. Enemies'e 30 saniye bayılıyor. Madness'ta ise Enemies çok çılgın hızda. Slendrina çok çılgınca tehlikeli. Enemies 15 saniye bayılıyor. Yani ben bunu nasıl yapacağım bilmem ama X'ine bakın, Dark'ı üstünde görmüş olduğunuz gibi K'lık var. Bakın X'ine geçtiği zaman böyle bir gri oluyor işte, yani kapatamıyoruz yani Dark'ı. Yani Dark'lı yenmeye artık çalışacağız. Yani sonraki video dener miyim bilmiyorum ama sonraki video artık videonun konusuna bakacağız. Neyse video bu kadar da umuyorum beğenmişsiniz. Videomun sonuna erdik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.